Rahmetli Alparslan Türkeş'in vefat yıl dönümüydü dün inşallah.
Allah rahmet etsin.
Evet. Maşallah.
Türkeş çok efendi bir insandı. Ben onu rahmetliyle İstanbul'da herkesle görüştüğü büyük bir bina vardı. Orada gidip görüşmüştüm. Üç kişi gidip görüşmüştük. Ayakta karşılamıştı. Acayip hürmetkardı. Çok nezaketli bir insandı. Bayağı uzun konuştuk. İşte çay, kahve içtik. Sohbet ettik.
İnşallah.
Bana bu Yahudilik Masonluk kitabını yazmıştım o zamanlar. Çok önemli bilgiler vermişti. Kitaba koyarım veya koymam bana bırakmıştı ama çok hayatı, çok önemli, sır olan bilgiler vermişti. Yani daha hala da söylemiyorum <laughs> yani.
Maşallah.
İnşallah. Evet. Çok vatansever, milliyetçi, Türk İslam alemini canı gönülden savan, Türk İslam Birliği için bütün gençliğini veren, Allah rızası için gayret eden muhterem bir insandı. 5 vakit namazını kılardı Alparslan Türkeş. İnsanlar bilmiyordu onu. Onun bir özel, mühim bir özelliğiydi.
Evet hocam, maşallah.
Biliyorsunuz, yani dinin bütün veciblerini yerine getiren bir insandır.
Evet hocam, dün bir yazı vardı Kenan Akın'ın Yeni Çağ Gazetesi'nde, beraber hacca gitmişler. Onunla kutsal topraklardaki anılarını anlatmış. Nasıl gözyaşı döktüğünü hac sırasında ve sair manevi özelliklerinden bahsetmiş hocam.
Evet. Evet. Hacıydı, evet. Gayet güzel, ahlaklı, çok titiz, sevgi dolu bir insandı maşallah.
Maşallah.